MCRunning Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz ve Par 72 adlı map'teyiz. Şimdi öncelikle fark ettiğiniz üzere yanımda Hamza yok. Ve bir şey söyleyeceğim. Şimdi MCSG'de bildiğiniz üzere çok hack var ve team var. Yani herkes team. Artık yani bir de ben çok iyi oynamadığım için yani neredeyse hiç oyun kazanamıyorum. Hack falan çıktığı gibi. Ondan dolayı da ben şöyle bir karar aldım. İlk hack gördüğüm an direkt makroyu basarım. Onu söyleyeyim önce. Yani direkt böyle makroyu basacağım. Tamam. Tamam, bu en önemlisi. Tamam, artık gerisine gerek yok. Başka bir şey yok işte öyle. Bir de uzun zamandır kanala video gelmiyordu. Bunun nedeni de şeydi. Benim sınavım var bu sene. İşte sınavdan sonra kanal yine düzelecek, eski haline dönecek. Bu adam hack değil mi şimdi? Bu adam... Öf, ben atacağım abi artık, yeter ya. Atacağım, hacker işte, hacker, tamam. Gördünüz. Ama makro diyeceğim. Bir saniye, hem de teamler. Hem hacker hem team. Bir saniye. Hem hackerlar hem teamler, al işte. Şu adam bir hacker. Tamam. İşte yani onu söyleyeyim bir. Bu videoyu da atıyorum. Tamam mı? Bak adam da alttan yazıyor hacker. Bu adamı banlayın. Hatta beraber report edelim. Bir GMP heh. Tam olarak nasıl report edildiğini hatırlamıyorum. Ne diyor? Kural 6 6 kilo oraydı herhalde. Tamam. Tamam. Report ettik. Şimdi şu adamı da yazayım. Reportlayın. Tamam. Siz de arkadaşlar şu adamı yani reportlarsanız sevinirim. Bu adam banlansın artık. Yani ve her oyunda böyle hackerlar çıkıyor karşıma. Ya abi şimdi direkt adama dalarken makroyu da açmak istemiyorum. Hack değilse hakkını yememek için ama yani adamın hack olduğunu da yanına gidince anlayabiliyorsunuz. Şimdi bakalım ne yapacağım. Bakalım. Bakın bakın. Bakın, vur vur hepsini. Adamlar da ona bir kez bile vuramadı, görüyorsunuz. Bak şimdi ha, team'i de geldi. Takımı da geldi. Bakalım ne yapacak. Takımı hack mi onu bilmiyorum. Ama bunda lag var herhalde.
Şöyle hemen yanına gidelim. Ha, ikisinde de lag var. Neyse geri döndüler. Arkada bak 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 bak. Görüyorsunuz adam onu hiç vuramadı. Aldı. Tabi alırsın hacker. Nice hack ya. İkisi de Türk zaten. Ama şu Beyin TR hack mi onu bilmiyorum. Abi sonra bir saniye şu kapışmayı izleyelim. Bakalım. Hadi. Ha, adamın arkasına vur vur abi, öldür hadi. Hadi. Adamsın be. Adamın 1358 bounty'si var. Reportladım diyeyim adama. Tamam, siz de bunu reportlayın. T banned yazayım. İnşallah da adam banlanır, bir daha da MCSG giremez. Neyse arkadaşlar. Şu Beyin TR hack mi bilmiyorum. Ondan dolayı ona bir şey yapmayacağım. Bir saniye, buradaki kapışmadan anlaşılabilir. Ay kaçtı. Oo, adamı yokladı. Katniss yaptı böyle bir tane. Neyse. Bir saniye. Şu Beyin TR'de hack onu da reportlayacağım ama eğiliyor. Bence hack değil bu adam. Hack olsa dalardı. Tamam neyse. Hack değil büyük ihtimalle bu adam. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu adamın da banı atın. GMP alttan tire yourself herhalde. Tam ismini hatırlamıyorum şu an. Şöyle bakalım. Aynen şu. GMP Amorself. Alttan tire Amorself. Bu adamı banlayın. Kesinlikle banlayın. Tamam, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.